Allah mazlumların yüzü suyu hürmetine, o mazlumların yüzü suyu hürmetine bu ordu zafere kavuşacak. Biz yan gelip yatsak da, uyusak da Allah bu ülkeyi bu dünyaya tekrar eskisinden daha güçlü kılıp İslam'ın bayraktarı edecek. Biz 1000 yıl bu dünyaya hükmetmiş süper bir gücün torunlarıyız. Selçuklu 300 küsür yıl, 600 küsür yıl Osmanlı, hala daha biz dünyaya meydan okuyoruz. Evvel Allah'ın izniyle, çünkü biz nasrun minallah ve fethun karib. Yardım Allah'tan ve fetih de yakındır ayetine bağlanarak bu orduyu yola çıkardık. Biz de işte o bahsedilen ikinci orduyuz. Dua ordusuyuz. Allah bu duaların yüzü suyu hürmetine ordumuzdan hiç zayiat vermeden bu zaferlere kavuşmayı nasip eylesin. Rabbim bütün askerlerimizi, bütün güvenlik birimlerimizi, polis özel harekatı, emniyet güçlerini ve hasreten istihbarat teşkilatımızı muhafaza eylesin, mansur eylesin, muzaffer eylesin.